on bir Haziran Çarşamba günü borsa küçük bir yükselişle yüzde sıfır nokta yirmi sekizlik yükselişle dokuz bin altı yüz seksen altı nokta on bir puandan tamamladı. on bir Haziran Çarşamba günü Bank of America satış ağırlıklıydı. Ee, bir süredir alım ağırlıklı gidiyordu. Borsa yükselirken küçük de olsa, e, satış ağırlıklı bir seyir izledi. Bank of America müşterileri beş yüz yetmiş iki milyon liralık net satış vardı. Ama tabii ki net alımın olduğu hisselerde vardı. on bir Haziran Çarşamba günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde yüklü alımlar olan hisseler de vardı. Gelin birlikte bakalım. Aselsan birinci sırada dört yüz dört milyon yedi yüz elli sekiz bin otuz bir liralık net alım vardı. Koza Altın İşletmeleri Kozal hissesinde iki yüz seksen altı milyon sekiz yüz otuz dört bin sekiz yüz otuz dokuz liralık net alım vardı. Koç Holding'de yüz elli bir milyon yüz kırk üç bin yedi yüz altmış dört liralık net alım vardı. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda yüz on altı milyon yedi yüz yedi bin yedi yüz altmış yedi liralık net alım vardı. Tofaş'ta doksan beş milyon iki yüz otuz altı bin sekiz yüz kırk sekiz liralık net alım vardı. Destek Finans Factoring'de doksan dört milyon beş yüz yirmi dokuz bin altı yüz yirmi liralık net alım vardı. Turkcell'de yetmiş altı milyon iki yüz altı bin yüz on dört liralık net alım vardı. Batı Çim, Batı Anadolu Çimento, Batı Çim Bank of America müşterilerinin tercih ettiği hisselerden yetmiş üç milyon altı yüz kırk sekiz bin yüz yetmiş bir liralık net alım vardı. Doğuş Otomotiv listeye girmiş. altmış sekiz milyon dokuz bin altı yüz yirmi sekiz liralık net alım vardı. Ee, İpek Doğal Enerji'de altmış altı milyon üç yüz seksen dört bin beş yüz altmış dört liralık net alım oldu. Bank of America üzerinden on bir Haziran Çarşamba günü yapılan işlemlerde.